Merhaba arkadaşlar. GDScript derslerine başlıyoruz. GDScript, Godot Engine'in kendi içerisinde kullanılması için geliştirdiği bir script dili. Biz de bu dil içerisindeki özelliklerin neler olduğuna, nasıl kullanıldığına bakacağız. Daha önceki eğitimimizde de bazı videolarda scriptler yazmıştık. Ancak o dersler script ağırlıklı değildi. Bu dersler script ağırlıklı olarak ilerleyecek. Öncelikle ekrana bir tane Node iki D ekliyorum. Bunun içerisine bir buton ekliyorum. Yine Node iki D'yi seçip bir tane de label ekliyorum. Butonu şuraya çektim. Butonun yazısını değiştiriyorum. Label'a bir yazı yazmadım. Şu an sahnemiz kayıtlı değil. Sahneyi adını değiştirmeden kaydediyorum. Öncelikle bizim e, nesnelerimizden birine, buradaki node'lardan birine script eklememiz gerekiyor. Bunun için o scriptlerden birini hangisini ekleyeceksek ona sağ tıklayıp Add Script dememiz gerekiyor. Ben şu an en üstteki node'a ekleyeceğim. Add Script diyorum. Bir pencere açılıyor. Buradaki class name kısmı var ancak buraya şu an bir şey yazamıyoruz. Burası e, Godot tarafından otomatik dolduruluyor. E, GDScript için bir class yazamıyorsunuz buraya. Inherit kısmı, biz burada node iki D'yi seçtik. Seçtiğimiz node neyse inherit kısmı da o olacak. Burayı kendi otomatik dolduruyor zaten. Değiştirmenize gerek yok. Language kısmında şu an yalnızca GDScript var. Daha sonra bir şey eklenecek mi bilmiyorum. E, Visual Script şeklinde bir modül kullanılmıştı burada. Onun dışında bir de path, yani script dosyası nereye ekleneceğini söylememiz gerekiyor. Bunun için şuradaki iki noktaya basıp isterseniz scripts adında bir klasör oluşturabilirsiniz buradan ve adını yazıp nokta G D ile bitirmeniz gerekiyor. Son olarak bir de built-in script var. Bu şu demek. Biz şu an burada script'in adını yazdık ve bunu ayrı bir dosya olarak e, projemizin içerisine kaydedeceğiz. Eğer ben bu built-in script'i açarsam o zaman bizim bir dosya adı yazmamıza izin vermiyor. Ve bu script'i e, bizim şu kaydettiğimiz sahne dosyasının içerisine gömülü hale getiriyor. O yüzden biz şimdilik bunu kullanmayacağız. Şu şekilde adını yazdık. Burada valid path, yani e, geçerli olarak duruyor diyor. Burada şu uzantıyı mutlaka yazmanız gerekiyor. Kendi doldurmuyor bunu. Ardından create deyip script dosyamızı oluşturuyoruz.
Burada script dosyalarının listelendiği bir kısım var. Ve e, içini varsayılan olarak bu şekilde dolduruyor Godot bizim için. Script eklediğiniz node'ların yanında burada bir script işareti de beliriyor. Buna tıklayarak doğrudan bu script'e geçiş yapabilirsiniz. Örneğin buradaki iki D ekranındasınız. Direkt buna basarsanız o script içerisine geçersiniz. Şimdi burada bazı açıklama kısımları var. Ee, öncelikle bu şekilde açıldı madem biz e, yorum satırlarından başlayalım. Eğer bir satırın başına şuradaki gibi kare, diyez ne olarak adlandırıyorsanız bu işareti koyarsanız o satır artık Godot için bir yorumdur ve kodlar içerisinde bu bir işleme tabi tutulmayacaktır. Yalnızca kod içerisindeki açıklamayı yapmanız için kullanılan bir kısım. İkinci olarak burada şu extends node iki D kısmından sonra şu kısımda burayı siliyorum. Değişken tanımlama kısmımız burası. Değişken tanımlarken bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Öncelikle değişken tanımlarken var anahtar sözcüğünü kullanmamız gerekiyor. Bu bundan sonra yazacağımız adın bir değişkene ait olduğunu belirtiyor. Değişken adlarını yazarken de dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. İlki, e, örneğin şöyle değişken yazayım önce. Bu normal e, geçerli bir değişken adı. Bunu yazdığımızda bir uyarı, hata falan görünmüyor. Değişkene başlarken eğer rakamla başlarsanız bu hata verecektir. Rakamla başlayamıyoruz. Bunun dışında herhangi bir özel karakterle, örneğin işte çarpı olur ya da artı, eksi gibi şeyler kullanırsanız bunlar da hata verecektir. E, değişken adının içerisinde şu şekilde rakamları kullanabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bunun haricinde böyle alta geçip başka bir değişken tanımlayayım. Yine değişken yazıyorum. Bu sefer büyük harfle başladım. Godot için üstteki şu değişkenle buradaki değişken farklıdır. Büyük küçük harf duyarlıdır değişken adlarında. Yani bu ikisi farklı değişkenlerdir. Değişkenlere değişken adlarını yazarken dikkat etmemiz gereken başka bir şey. Yine var yazıyorum. Godot'un kendine ait keywordleri, anahtar sözcükleri var. Bu sözcükleri yazdığınızda buradaki var'da ya da func, şu pass'te olduğu gibi sarı şekilde gösteriyor. Bunlar örneğin daha sonra göreceğimiz if olabilir. Bu hata verecektir. Bunu değişken adı olarak kullanamıyoruz. Ya da yine if içerisinde kullanabileceğimiz else. Bunda da hata verecektir. Kendi e, özel sözcüklerini biz değişken adı olarak kullanamıyoruz.
Bunlardan iki tanesi e, ya da üç tane olması lazım. Şu an kullanılmıyor olmasına rağmen değişken adı olarak vermemize izin vermiyor. Bunlardan birisi switch sözcüğü. Diğer değişken, diğer programlama dillerinden birini kullandıysanız daha önce oradaki switch case yapısındaki switch sözcüğü bu. Şu an hata veriyor ama gördüğünüz gibi yukarıdaki değişken gibi yazdı switch sözcüğünü. Anahtar bir sözcük değil. Bu daha sonraki GDScript sürümlerinde kullanılmak üzere ayrılmış bir sözcük. O yüzden bunu kullanmamıza izin vermiyor. Bunun haricinde yine case switch'in e, içerisinde kullandığımız bir anahtar sözcük. Bunu da kullanmamıza izin vermiyor. Bir de do olması lazım. Evet, bunu da şu an kullanılmıyor. Buradaki do şu while döngüsüyle, bunu da daha sonraki derslerde göreceğiz. Bunun içerisinde bununla birlikte kullanılan bir anahtar sözcük. O yüzden ona da izin vermiyor. Bunun haricinde şu case kullanılmıyor şu anda. Ama eğer başına şöyle bir işaret koyarsam, ki kullanabildiğimiz tek özel karakter bu alt çizgi. O zaman artık bu bir değişken adıdır. Herhangi bir değişken adını bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Bu özel sözcüklere, anahtar sözcüklere özel bir şey değil. Herhangi bir değişkeni de bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Yine bu alt çizgiyi değişken adının arasında bir yerde şu şekilde de kullanabilirsiniz. Şurada değişken adlarında kullanabileceğimiz şeyleri yazalım. Ve bunu bir yorum satırı açıyorum burada. Değişken adlarında A'dan Z'ye büyük, küçük harfleri kullanabiliyoruz. Yine A'dan Z'ye büyük harfleri kullanabiliyoruz. sıfır dokuz arası yani tüm rakamları kullanabiliyoruz ve bir de alt çizgiyi kullanabiliyoruz. Bunun haricinde rakamla başlayamaz. Diğer karakterlerin herhangi biriyle başlayabilir değişken adları, ancak rakamlarla başlatamıyoruz. Şimdi burada bizim için hazır gelmiş bir fonksiyon kısmı var. Fonksiyonlar biz GDScript'in içerisinde herhangi bir durumda kullanabilmemiz için hazır bekleyen ve kendiliğinden çağrılmayan kod parçaları. Ready bunların dışında kalıyor. Ready script çalıştığı an bu içerisindeki kodları çalıştıran bir fonksiyonumuz. Örneğin burayı şöyle siliyorum. Print yazıyorum. Print e, şuradaki output penceresine şuraya bizim çıktı almamızı sağlayan bir fonksiyon. Şöyle ready çalıştı diyelim buraya. Şimdi sahneyi şuradan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın buraya ready çalıştı diye geldi. Ready fonksiyonu biz bu fonksiyonun bağlı olduğu node'un bulunduğu sahne çalıştığı anda bu ready de çalışacaktır.
Yeniden şuradan iki D sahneye geçiyorum. Şimdi ben istiyorum ki bu butona bastığımda şuradaki label içerisine bir şey yazılsın. Bunu yapmak için butonu seçtim. Şurada node kısmı var. Bunun altında signals kısmı var. Burada bir tane pressed özelliği var. Butona ait özellikler var burada. E, button down, button up, pressed ya da released gibi. Bunlardan pressed özelliği butona basıldığı zaman gerçekleşecek işlem demektir. Buna bastım. Şuradaki connect'i kullanabilirsiniz ya da buradaki özelliğin üzerine çift tıklayabilirsiniz. Bunu tıkladıktan sonra burada sahne içerisinde ekli olan node'lar listeleniyor. Biz burada şu node iki D'yi seçeceğiz. Onun içerisinde scriptimiz var çünkü. Bunun haricinde şurada oluşacak fonksiyonun adı geç yazıyor. Bu adı şuradaki eklediğimiz node'un adından alıyor. Burada buton olduğu için on button pressed dedi. Biz buraya işte düğme yazsaydık on düğme pressed şeklinde geçecekti. Tabi bunda Türkçe karakter kullanmayın. Kodlar içerisinde Türkçe karakter sıkıntı çıkarıyor. Ve buradaki connect tuşuna basıyorum. Buraya kendisi bir fonksiyon oluşturdu. Türkçe karakter demişken şurada onu da söyleyelim. Türkçe karakter kullanılamaz. Eğer değişken adında bir Türkçe karakter kullanırsanız tabi burası şöyle olacak. Burada örneğin Ç'ye girdiğiniz zaman burada da hata verecektir. Altta hatayı görebilirsiniz. Unknown karakter, bilinmeyen karakter diyor. O yüzden U T F sekiz karakterler kullanamıyoruz burada. Pressed olayı için butona bir fonksiyon oluşturuldu. Şu kısmı siliyorum. Buraya butona basıldığında ne yapılmasını istediğimizi yazacağız. İlk olarak bir print fonksiyonu çalıştıralım buraya. Butona basıldı diyelim. Hata yok. Çalıştırıyorum. Şöyle kenara çekeyim. Bakın ready çalıştı. Onda sorun yok. Butona bastığım zaman da butona basıldı. Her bastığımda yeniden çalışacak bu fonksiyon. Şimdi biz dedik ki butona basıldığında şu label'ın içerisindeki yazı değişsin. Şu an bizim label'ımızın içerisinde bir yazı yok. Hatta şuraya şöyle label yazalım. O da görünür de olsun şu şekilde. Yeniden şuradan script'e bastım. Biz bu label'ın içerisindeki yazının değişmesini istiyoruz dedik. Bunun için kullanmamız gereken bir özelliğimiz var. Bu get node adında bir özelliğimiz. Get node'u seçtim. Bakın burada label ve butonu listeledi. Bu get node'un listelediği node'lar bizim script eklediğimiz node'un child node'ları, yani bunun altında ekli olan node'ları listeliyor yalnızca. Eğer ben bu get node e, kodunu buton ya da label'da yazmış olsaydım bu butonu ya da label'ı burada göremeyecektik. Onu kullanmanın farklı bir yolu var. Onu daha sonra değineceğiz. Buradan alta geçip butonu seçiyorum. Özür dilerim, burada buton değil label'ı seçeceğiz. Label'ın yazısını değiştirmek istiyorum. Parantezi kapattım. Get node fonksiyonunun alt özelliklerini kullanmak için bir noktaya basıyorum. Bundan sonrasında neyi değiştireceğimizi yazacağız. Bir şeyi değiştirmek istiyorsanız set deyip özelliğin adını girmeniz gerekiyor. Biz text'ini değiştirmek istiyoruz. Bunu seçtiğim zaman string olarak text girmemi istiyor. Bu şu demek, tırnaklar içerisinde bir yazı girmemi istiyor buraya. Label değişti diyelim. Şöyle kapat. Şimdi burada beklediğimiz butona bastığımız zaman label'ın yazısının şu şekilde değişmesi. Yine çalıştırıyorum sahneyi. Burada label yazısı görünüyor. Ready fonksiyonu çalıştı. Burada bir yazı görmeyi beklemiyoruz butona bastığımız zaman. Bunun değişmesi gerekiyor. Butona basıyorum. Label, label D T. Bunun bu şekilde yazmasının nedeni e, Türkçe karakter şu an şuradaki font tipinde geçerli değil. O yüzden yazmadı. Yani burada yazabiliyorsunuz ama şurada kullandığımız yazı tipinde şu an e, Unicode karakterler geçerli olmadığı için kullanamıyoruz. Peki ben bu butona e, bastığımda bir fonksiyonun çalışmasını istiyorum. Bunun e, birkaç farklı yolu var. Öncelikle şuraya fonksiyon nasıl tanımlayacağımıza bakalım. Func sözcüğünü giriyoruz. Bunun ardından fonksiyon için bir isim girmemiz gerekiyor. Burada gireceğimiz isim yine değişken tanımlamalarında olduğu kurallarla geçerli. F bir diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. E, iki nokta üst üste koyup alt satıra geçiyorum. Fonksiyonu tanımladık. Bu fonksiyona basıldığında ne yapılmasını istediğimizi yazacağız şimdi. Basit bir yazı yazdıralım. Fonksiyon bir bu şekilde yazalım. Şimdi bu fonksiyonu çalıştırmak için şu kısmı yorum satırı yapıyorum. Buraya F bir deyip parantez açıp kapatırsam bu şu fonksiyonun çalışacağı anlamına geliyor. Butona bastığımda bu fonksiyon çalışsın. Sahneyi çalıştırdım. Ready çalıştı. Butona bastığımda fonksiyon bir. Bu şekilde çalışıyor. Aynı şekilde buraya F iki deyip bir fonksiyon daha oluşturup yine print deyip Bu sefer de fonksiyon iki diyorum. Bunun altına F ikiyi de eklersem yine çalıştırdım. Bastığım zaman bu sefer her ikisi birden arka arkaya çalıştı. Her bastığımda aynı işlem gerçekleşecek. Peki ben şu fonksiyonu kullanmadan e, butona basıldığında bir işlem yaptırmak istiyorum. Yani şurada butona gelip şu sinyali buradan etkinleştirmekle uğraşmak istemiyorum. Direkt script içerisinde bu işlemi yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bu arada şu özelliği iptal etmek için buradan disconnect derseniz artık bu özellik iptal olmuştur. Şuraya gelip şu fonksiyonu silmeniz gerekiyor bundan sonra. Burayı sildim. Script'i kaydettim. Yine çalıştırdım. Yani şu an istediğim kadar basayım, bir işlem yok. Bunun için connect adında bir e, fonksiyonumuz var. Şu print çalıştı kısmını yorum haline getireyim. Şu an ready'nin içi boş olduğu için burada bir hata veriyor. E, yine get node diyorum. Burada butonu seçiyorum. Parantezi kapattım. Nokta koydum. Connect fonksiyonuna geldim. Bunu seçtiğim zaman bakın burada e, Godot'un kendi hazırladığı özellikler var. Buradan aşağı doğru iniyorum. Bakın pressed özelliği burada. Buton için kullanabilecekleriniz burada listeli. Buna pressed'e basıyorum. Ardından bir virgül koyuyorum. İşlemi yapacak olan e, node'u giriyoruz buraya. Self yazıyorum. Self kendisi demek. Buraya self yazdığımda bu buton anlamına geliyor bu. Bunun sonrasında da yine tırnak içerisinde çalıştırmasını istediğimiz fonksiyonun adını yazıyoruz. Yalnız burada yalnızca fonksiyonun adını yazıyorum. Yanına parantez falan koymayıp şu şekilde parantezi kapatıyorum. Demin parant e, fonksiyonu çalıştırırken şu şekilde yapmıştık. Burada bu parantezler yok. Burası şu demek. Buton node'una tıklandığı zaman bu node F bir fonksiyonunu çalıştıracak demektir. Yeniden çalıştırıyorum. Şu an bir yazımız yok. Bastım. Bakın fonksiyon bir çalışmaya başladı. Aşağı atıyorum. Bu şekilde birden fazla fonksiyonu burada tanımlayıp örneğin F ikiyi de aynı şekilde yazdım. Yine çalıştırdığım zaman basarsam bu sefer ikisini bir yazmaya başlayacak. Bu şekilde istediğiniz kadar fonksiyonu buton içerisine tanımlayabilirsiniz.
Biz e, şu getNode'dan biraz daha bahsedelim. Buton diyerek getNode'a ulaşmıştık. Bunun child node olması gerekiyor demiştim. Yani şu node'un altında olması gerekiyor demiştim. Şu butonu seçiyorum. Ya da şu label'ı seçelim. Şuradaki artı tuşuna bastım. Şu label seçiliyken bunun altına bir tane daha buton ekledim. Şöyle aşağı çekiyorum. Bunun yazısını da label buton şeklinde değiştiriyorum. Buradaki butona ulaşmak için bu sefer şöyle yazacağız. Yine getNode'a geliyorum. Zaten listeleyecek alt alta. Bakın, label bölü buton. Label bölü buton şu label'ın altındaki buton demektir. Yalnızca butonu seçtiğiniz zaman da şuradaki buton demektir. Label'ın altındaki butonu çalıştırmak için bu şekilde seçip yine aynı şekilde connect'i girelim. Burada pressed'i gireyim. Self. Bu da F üç olsun. Tanımlayalım onu da. Yine function F üç print label bölü buton diyelim buna da. Çalıştırıyorum. Label butonu burada. Normal butona bastığım zaman bir ve iki çalıştı. Label butona bastığım zaman da label bölü buton çalıştı. Alt nesnelere ulaşmak için bölü, daha sonra o nesnenin adını yazıyoruz. Burada önemli olan bir şey daha var. Şuraya yazdığımız şey buradaki e, node'un türü değil. Şurada belirttiğimiz adı. Örneğin ben şu butonun adını çift tıklayarak değiştirebiliyorsunuz bu arada. B T N yapıp Enter'a basarsam o zaman buradaki şu kod hata verecektir. Çalıştırıyorum. Bakın direkt hata verdi. Şuradan hatayı görebilirsiniz. Label bölü buton bulunamadı diyor. Çünkü artık bunun adı buton değil, B T N. Yani dolayısıyla burada yazdığımız şey bunların türü değil, adı. Şu kısmı B T N yaparsak, şöyle durdurayım. Yeniden çalıştırdım. O zaman hata vermeden her ikisi de çalışıyor. Bunun haricinde de yapacağımız başka bir şey yok. Bu derslik böyle bir giriş yaptık. Bir sonraki derste bu fonksiyonlar parametre alabiliyor. Şuraya parantez içerisinde farklı parametreler girip işlem yaptırabiliyoruz. Ona bakacağız. E, fonksiyon içerisinde bir return ifademiz var. Bunu kullanacağız. Statik fonksiyonlara bakacağız. E, zamanımız olursa if else yapısına bakacağız. E, diğer dersin başında değişken türlerinden de bahsedelim. Burada yalnızca değişkenleri yazdık. Türlerine giriş yapmamıştık. Onlara da bakalım. Ve bu şekilde bir sonraki dersi de bitirelim. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.